Herkese merhaba, Serbest Atış'a hoş geldiniz. on Ocak Çarşamba gününden e, hepinize güzel bir gün diliyorum. Hemen seçtiklerimize başlayalım. Dünden devamla Fatih Camii'nde biliyorsunuz bir bıçaklama hadisesi gerçekleşmişti. Bu e, şüpheli bugün dün tutuklandı. Ömer Sargınmış ismi, Bursa'da yaşıyormuş. Oto yedek parçacılığı yapıyormuş. Aylık gelirini beş yüz bin lira olarak beyan etmiş. Teyide muhtaç. Ee, öyle iddia edildiği gibi İsrail falan dememiş. Ee, işte tekbirler getirmiş. Daha sonra da kendi ifadesiyle refleks olarak ne yaptığını hatırlamıyormuş. Ee, bıçak kendisine aitmiş e, gibi ifadeler var. Onun dışında e, bazı psikolojik sorunlar olduğunu, eşiyle boşandığı ve eşiyle alakalı sıkıntıların devam ettiğini e, söylemiş ifadesinde. Hayatta yaptığım iyiliklerin karşılığını göremedim demiş. Yani <laughs> yaptığımız iyiliklerin karşılığını göremezsek e, hepimiz bir adam bıçaklasa Türkiye kan gölüne döner, adam kalmaz. Allah rızası için yap, zayi olmasın diyeceğim de neyse. E, konumuz e, bu değil. Velhasıl hala aslında şüpheli bir olay. Çünkü e, İmam Efendi hayatını kaybedebilirdi. Cemaatten bir kişi de yaralanmıştı. O da Allah korusun ölebilirdi. Büyük hadiseler olabilirdi. İşte cenaze töreni düşün, karışacak olayları, grupları, marjinal grupları sağdan soldan e, söylenecekleri. O yüzden hala araştırılması gereken bir şey. Ama dün provokasyon mu, meczup mu e, diye sormuş. Hadisi meczuba çevirdiler ya da meczup gibi görünüyor. Ama dediğim gibi olay ölüm gerçekleşmediği için başka bir senaryo devreye girmiş olabilir. E, hala diken üstünde olaylar, Türkiye bu tür hadiseler yaşayabilir ki seçim satım halindeyiz. İşte başörtüleri taciz ya da laik yaşam tarzı benimsemiş insanları taciz, her, her iki taraftan da bu hadiseler yaşanabilir. Diyelim e, İmam İyi e, dün Murat Kurum ziyaret etti. Bilin bakalım telefonun ucunda kim var? Malum şahıs diyeceğimi düşünürüz ama hayır. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan vardı. Adam dün ölümden döndü, konuşmaya hali yok. E, ziyaretçi üstüne ziyaretçi. İşte halini hatırını sordu. E, daha sonra doktorlardan bilgi aldı. Zaten şu an bakanların, işte ziyaret edenlerin telefon tutmak gibi bir görevleri var. Telefon tutuyorlar, Erdoğan'la görüşüyorlar, kameralar çekiyor. Doktorlara neyse yapın falan, e, o tür bilgiler veriyor. Türkiye'nin gerçeği de bu. Murat Kurum dün ziyaret etti. Dün Erdoğan e, nerede olduğu dair sorular vardı. Bakanlar Kurulu toplantısı iptal olmuştu. Valileri toplamışlardı külliyede. Erdoğan katılsın diye zaten külliye. Bütün devlet törenleri biliyorsunuz külliyede oluyor. Kurum ne olursa olsun. Yargıtay orada toplanıyor. Danıştay orada toplanıyor. Valileri toplamışlardı. Erdoğan görünmedi, çıkmadı.
E, kimileri dedi ki adaylık için, adaylar için çalışıyor. O yüzden e, yoğun. Yani Bakanlar Kurulu toplantısına genelde katılır. Çünkü e, sonrasında ulusal sesleniş falan o tür şeyleri seviyor. Hani bakanlarla bir şey koruş, görüştüğünden, istişare ettiğinden değil ama bir e, etkinlik olarak kullanıyordu. Görünmedi. E, Sümeyye Erdoğan bir kez daha doğum yaptı. Onu hastanede ziyaret ettiği e, söylendi ama bununla alakalı da görüntüler e, basına sızmadı. Belki daha sonra montajlayıp tekrar verebilirler ya da çok yorgundu. Emine Erdoğan'la beraber gitmiş, e, yayınlamamış olabilirler. E, dokuzuncu kez e, dede oldu. Vergi rekortmeni Selçuk Bayraktar da ikinci kez baba olmuş. Asım Özdemir ismini koymuşlar. E şimdi Murat gider de Ekrem gitmeden olur mu?
Allah korumuş, ne diyelim. Dua.
Evet, Ekrem İmamoğlu da imamı ziyaret etti. Hadiseden sonra yakinen tanıdığım Galip Hoca diyerek zaten tweet atmıştı. Hastanede o da ziyaret etti. Dediğim gibi yani yoğun bakım, ölümden dönmüş, yorgun ama yok. İşte siyasetçiler böyle gidiyorlar, ziyaret ediyorlar. Yakınları, aile yakınları da hayır da demiyor. Hastane yönetimi zaten hayır diyemiyor. Yani türbeye çevirdiler hasta odasını. Bir süredir muhalefet ne yapıyor, ne, ne yapıyor bu gereksizler diye e, çok fazla haber yapmamışım. Bakayım bunlar ne yapıyor diye bir tur atalım. DEM Parti e, Özgür Özel'e iade ziyareti bulunacakmış on bir Ocak'ta. Biliyorsunuz Özgür Özel seçildikten sonra partilere ziyaret etmişti. İYİ Parti'ye gitmişti. Saadet Partisi gerçi Özgür Özel'e geldi. DEM Parti ziyaret etmişti. Bu sefer DEM Parti eş başkanları on bir Ocak'ta Özgür Özel'i ziyaret edecekler. Önemli, nezaket ziyaretinden daha fazla seçimlerle alakalı ne konuşacakları merak edilecek. DEM Parti'nin özellikle İstanbul'da aday gösterip göstermeyeceği ya da kimi göstereceği önemli. Ee, nasıl bir strateji, yani seçimlere asılacaklar mı yoksa bir aday göstermiş olmak için mi gösterecekler? Bunlar hala tartışılıyor. Bazı yerlerde C H P'li sıkıntıları vardı. Antalya'da kendilerine salon verilmemişti ki bu bardağı taşıran son damla, hem oyumuzu istiyorsunuz hem de böyle şeytanlaştırmaya da kamuoyundaki şeytanlaştırmaya da destek veriyorsunuz gibi eleştiriler var ki haklı eleştiriler. Bakalım ziyaretten sonra kulislerine yansıyacak. Meral Akşener Manisa'daydı. Hem e, parti istişare toplantısı yaptı hem adayları açıkladı. E, şöyle bir iddia vardı: oyları düşerse bırakır. Bunu parti e, yalanlamıştı ama başarılı olamazsam e, bedelini öderim dedi Akşener ve şöyle bir konuşma yaptı.
Efendim ayrı girersek şurasını AK Parti alırmış. Cumhur İttifakı alırmış. Peki şimdi sizlere bir sorum var değerli arkadaşlarım. Biz AK Parti'nin karşısında Cumhuriyet Halk Partisi ya da bir başka siyasi partinin adaylarını kazandırmak için mi bu siyasi partiyi kurduk? Onlara yancılık yapmak için mi kurduk?
Efendim.
Şimdi tabii partileri konuşuyor. Böyle konuştuğunuz zaman ya hakikaten biz bunun için mi kurduk bu partiyi dersiniz değil mi? Aslında büyük kelime oyunları var. Bu bir ittifak. Yani sen bazı yerlerde ona destek veriyorsun. O sana bazı yerlerde destek verecek. Nazilli'yi kazanırken iyi de Samsun'da ilk adımı kazandılar. Ege'de bazı yerleri kıl payı. Eğer birazcık Manisa'da strateji kafaları bassaydı merkezi ilçeleri alacaklardı. Balıkesir'de sandığa sahip çıkmadıkları için kazanmalılar ki aslında Balıkesir'de İYİ Parti kazanmıştı. O yüzden söylediğinin aslında bir aslı yok. Çünkü Türkiye'de ittifak siyaseti var. Bu böyle. Ee, A K P, M H P ile beraber giriyor. Öyle değil mi? Neticede karşında iki, üç, dört, beş parti birleşmiş. Sen tek partisin. Nereyi kazanıyorsun? Birçok yeri kazanacağız diyor. Hiçbir yeri kazanamayacaklar. E, hal böyle olunca Cumhurbaşkanlığını kazanıp e, şey yapardınız. Sistemi değiştirdiniz. O zaman amenna. Ama ittifak siyasetinin olduğu iktidar partisinin beş altı hatta e, grupla birleşip partiyle birleşip seçime girdiği bir yerde yani tek başına ne C H P'nin ne İYİ Parti'nin aslında çok fazla şans yok. O yüzden söylediğinin Türkiye siyasetine bir gerçekliği yok ama kaybetmek üzerine bir siyaset yaptıkları için, daha doğrusu ne hangi siyaset yaptıkları da belli değil. O yüzden aslında sözlerin bir gerçeği yok. Her ne kadar kendi partilerinin kulağına hoş gelebilir ama dediğim gibi Türk siyasetinin bir gerçekliği yok. Birçok İYİ Partili itibarlı kişi de zaten e, partiden tek tek ayrıldı. Kalanlar yiyiciler, e, böyle şantaja uğrayanlar, bir kirli isimler İYİ Parti'de kaldı. O yüzden büyük bir başarısızlık hikayesine doğru gidiyor Meral Akşener. Kapak konumuza geçelim. Twitter dün gece bize göre gece bir tweet paylaştı ve Türkiye ile alakalı bir bilgilendirme yaptı. Bu hükümetlerle ilgili ilişkileri düzenleyen e, sayfadan açıklama yapıldı. X, Twitter, e, ikisi de aynı gerçi, hep ağzımızda Twitter e, oturmuş. Tercümesini de kendileri yayınladılar. Şu an ekrana e, yazdığım, verdiğim metin de kendi tercümeleri. Tweet'te yer alan bir şey. Diyor ki Türk hükümeti yaklaşan otuz bir Mart yerel seçimleri öncesinde, bakın seçim vurgusunu kendileri yapıyor. X'in yakın tarihli bir mahkeme kararına tam olarak uymayan tek sosyal medya hizmeti olduğunu bize açıkça ifade etti. Şimdi Twitter e, şunları söylüyor. Bakın diyor. Tek uymayan bizmişiz. Görün biz direniyoruz diyor. Ama seçimler yaklaşıyor. Türk hükümeti seçim öncesi fişimizi çekecek, bizi kapatacak. O yüzden on iki hesap ve on beş gönderinin, postun hakkında işlem yaptık. İşte bununla ilgili mahkemeye başvuracağız. O mahkemeye başvuracağız kısmı Trevor, yani hep onu hep yazıyorlar ama Türkiye'de bir şey değişmiyor. Mahkeme kararları e, geçerli. Şöyle de bir belge yayınladılar. Mahkeme kararını yayınladılar. E, bir sürü şeyler var. Yasak kararı alınmış. Çoğu da Muhammed Yakut'la alakalı. E, Muhammed Yakut'u da arıyorlarsa Muhammed Yakut e, geçen gün e, Köln'de bir e, taziye değil, Demirtaş'ın babası için düzenlenen bir taziye e, anma günündeydi. İşte Muhammed Yakut Köln'de e, görüldü. Çoğu e, baktım hızlıca ona ve onun işte kopyalayan ya da onu taklit eden hesaplara aitti.
Ama e, bu önemli çünkü bütün sosyal medya hesaplarını zaten medya kontrolü altında olduk, olduğu için bütün sosyal medyaları da kontrolü altında tutmaya çalışıyorlar. YouTube'u e, hallettiler, TikTok'u hallettiler. Twitter e, evet direniyor görünüyor. Twitter başka ülkelerde gösteriyor. Ama onlar eninde sonunda e, işte e, kapatırız seni dedikleri zaman böyle geri adım atıyorlar. Elon Musk daha önce de on üç Mayıs'ta Cumhurbaşkanı seçiminden bir gün önce, ikinci turdan da on beş gün önce ya hesapları kapatacaktık ya da gönderileri silecektik ya da Twitter'ı tamamen kapatacaklardı. Sizce hangisini yapmamız daha mantıklı diyerek bir tweet atmıştı, bir eleştiri üzerine post atmıştı. Twitter'da böyle savunuyor kendisini. Kardeşim ya bütün medyayı şeyi kapatacaklar, hiç bilgi alamayacaksınız. En azından ben bunları kapatıyorum ki bir şekilde faaliyete devam ediyoruz gibi bir savunma gerçekleştiriyorlar. Evet, Türkiye'de e, durumlar böyle. E, Nijerya ve Türkiye Twitter'a en fazla müdahale eden ülkeler olarak işte anıldığımız e, platformda bu. E, sosyal medyada epey e, hile ettiler. Facebook'u zaten hiç söylemiyorum. Facebook tamamen iktidarın kontrolü altında. YouTube'da e, YouTube'da e, biliyorsunuz çok sık bir şekilde ne olur şu bildirimleri açın diyoruz. Lütfen açın diyoruz. Neden? YouTube'da üç tane e, ana gösterme kategorisi var. Bir tanesi bildirimler. Size telefonunuza bir bildirim geliyor. İşte serbest atış başladı. Tıklıyorsunuz, izliyorsunuz. Bu bir kategori. İkincisi, telefonu elinize aldığınızda böyle YouTube'a girdiğinizde önünüze bazı öneriler geliyor. Bu YouTube'da en fazla izlenmeyi sağlayan grup. Yaklaşık bütün izlenmelerin yüzde yetmiş yetmiş beşi bu YouTube'un izleyicilerin önüne getirdiği önerilerden gerçekleşiyor. Ya da bir video bitince başka bir video öneriyor ya da bilgisayardan izliyorsanız sağda böyle videolar var. Onlar hep öneri. Esas izlenmeler bu önerilerde gerçekleşiyor. Özellikle haber kanallarında. Eğer YouTube sizi önermezse, eğer yüz izlemenizin yetmişini bir anda zaten kaybetmiş oluyorsunuz. Diğer bir de abonelik. Eğer aboneyseniz işte telefondan ya da bilgisayardan girdiğinizde T R yedi yirmi dört logosuna tıkladığınızda zaten videoları görüyorsunuz. Eğer sadık bir izleyicisiniz, eğer abonemiz olursanız bu videoları kaçırmazsınız. Ama bildirimler çok önemli. O yüzden abone olup bildirimleri açmanız size ulaşabilmemiz için çok ama çok önemli. O yüzden ısrarla bunu söylüyoruz. Evet, gördüğünüz gibi Twitter'ı tehdit etmişler. otuz bir Mart seçim vurgusunu Twitter özellikle yapıyor. Bakın seçimler yaklaştı. Türk hükümeti yine bizle mücadeleye başladı, tehdide başladı diyorlar ve bunu bütün dünya İngilizce ve Türkçe tweet attılar. Hemen e, Türkçe yukarıda İngilizce, aşağıda Türkçesi var, görüyorsunuz. Dünden devam edersek yine Dilan Polat işte hastaneye kaldırılmıştı, tedavi görmüştü. Bununla alakalı Adalet Bakanlığı açıklama yaptı. Ülkede neler oldu? Cezaevi baskınları oldu, mahkumları bıçakladılar. Zerre açıklama yapmayan bakanlık Dilan Polat popüler falan diye açıklama yaptılar. Çok enteresan. Bu kadar da Alçak bunlar diyeceğim. Ee, işte ne olmuş? yirmi dokuz Aralık'ta Bakırköy Ruh ve Sinir Hastalıklarından gelmiş, sevki sağlanmış. Sonra yatışını yapmışlar. sekiz Ocak'a kadar da ne yapıyor? Yaklaşık on günde hastanede kalmış. sekiz Ocak'ta da taburcu etmişler. Ne yaşlı insanlar var, ne kronik hastalar var. Onlarla alakalı hiç böyle sevkler yapılmaz, hastanelere yatırılmaz. Son ana kadar, hastalığın en kötü evresi gelene kadar beklerler. Ama Dilan Polat falan olunca hastaneye yatırışını yapmışlar. Öyle de bir ülke. Değerli izleyiciler, yarın yine aynı saatte görüşelim. Kendinize iyi bakın.